Bugün senin için özel bir konumuz var. Attila İlhan'ın o büyük Aynanın İçindekiler serisi içinden Dersaadet'te Sabah Ezanları.
Evet.
Elimizde romanın bir özeti var, bir de arka kapak bilgileri, yani kaynaklarımız bunlar. Amacımız da bu yoğun anlatıdan senin için en vurucu karakterleri, olayları ve tabii o dönemin, yani 1900'lerin başından 1920'lere uzanan o dönemin ruhunu biraz olsun damıtmak.
Hı hı.
Selanik, Paris, işgal altındaki İstanbul, bayağı geniş bir coğrafya.
Kesinlikle. Özellikle 1919 İstanbul'u çok merkezde duruyor gibi, değil mi? Yani işgal atmosferi, o siyasi çalkantılar, farklı görüşler.
Evet, gizli ittifaklar falan.
Aynen, gizli ittifaklar ve tabii bütün bunların ortasında insanların yaşadığı kişisel dramlar. Kaynaklar bize bu karmaşık tabloyu biraz aralamak için ipuçları veriyor aslında.
Bu tablonun, yani kaynaklarda öne çıkan figürlerden biri Halıcızade Köse İsmail Bey'in oğlu, Bacaksız Abdi Bey.
Evet, Abdi Bey.
Babası istiyor ki işlerin başına geçsin ama o Paris'te Jön Türk çevrelerine giriyor, siyasetle daha çok ilgileniyor. Hatta Selanik mebusu bile oluyor.
Hı hı.
Ama işler karışıyor, komşu kızı Rosa ile ilişkisi ortaya çıkınca apar topar Paris'e gönderiliyor. Bu da sanki onun için bir kırılma noktası oluyor.
Evet, kaynaklar Abdi Bey'i tam böyle bir dönüm noktası figürü olarak gösteriyor sanki. Kişisel arzuları var, Rosa meselesi, aile beklentileri var, işin başına geçmesi isteniyor.
Ve bir yandan da siyaset tabii.
Tabii dönemin siyasi akımları, Jön Türkler, yani o dönem Osmanlı aydınının yaşadığı kimlik bunalımının bir yansıması gibi aslında Abdi Bey.
Sadece siyaset de değil anladığım kadarıyla.
Yok değil. Bir de işin ticari boyutu var. İngilizlere istihbarat sağladığı söylenen Şarkı Karib Maden Kumpanyası'na ortaklığı meselesi var. Yani hem siyasi hem de biraz karanlık ticari ilişkiler.
Dönemin o gri alanları yani.
Aynen öyle. İşgal koşulları, çıkar ilişkileri, özel hayatı da bu karmaşayı yansıtıyor zaten. Rosa ile ilişki sürerken gidip Ahmet Ziya'nın ablası Neveser'le evleniyor.
Evet, Neveser, onun hikayesi de oldukça trajik değil mi? Kaynaklarda öyle geçiyor.
Çok.
Büyük umutlarla evleniyor ama kocasının ilgisizliği, hatta kaynaklar sapkınlıklar diye bahsediyor. Bunlar yüzünden tam bir yıkım yaşıyor.
Hı hı. Sonra da vereme yakalanıp İsviçre'ye sanatoryuma gidiyor.
İşte orada ilginç bir karşılaşma var.
Evet, orada çok ilginç biriyle karşılaşıyor. Osman Nevres. Yani bizim Hasan Tahsin olarak bildiğimiz İzmir'de o ilk kurşunu atan gazeteci.
Vay canına.
Bu bağlantı önemli bence çünkü romanın kişisel trajedilerle İzmir'in işgali gibi büyük tarihi olayları nasıl iç içe geçirdiğini gösteriyor. Tarihi figürler kurguya dahil oluyor.
Çok katmanlı hale getiriyor anlatıyı.
Kesinlikle.
Neveser İstanbul'a döndüğünde ise kocası Abdi Bey pek ortada yok anlaşılan.
Pek yok, evet.
Kaynaklar diyor ki kardeşi Ahmet Ziya ve onun arkadaşı Münif Sabri ile yakınlaşıyor. Ahmet Ziya da ilginç bir karakter, sosyalist, Spartakistlere sempati duyuyor.
Evet, Almanya'daki o devrimci sosyalist hareket, bu da dönemin fikir çeşitliliğini gösteriyor aslında.
Peki ya Münif Sabri? O daha farklı bir çizgide sanki.
O bambaşka, çok farklı, evet. Münif Sabri eski bir teşkilat-ı mahsusa üyesi.
Oo, önemli.
Evet, yani Osmanlı'nın son dönemindeki o istihbarat ve direniş örgütü. Aynı zamanda yazar ve Karakol Cemiyeti üyesi. Yani milli mücadeleyi destekleyen gizli cemiyetlerden. O da milliyetçi ve direnişçi kanatta yer alıyor.
Yani sosyalist eğilimli Ahmet Ziya ile milliyetçi direnişçi Münif Sabri Neveser etrafında buluşuyor.
Aynen öyle. Bu çok çarpıcı bir durum bence. Farklı ideolojiler bir arada.
Ve Neveser ile Münif Sabri arasında bir aşk başlıyor ama sonu iyi bitmiyor.
Maalesef dönemin acımasızlığı.
Münif Sabri bir İngiliz ajanına Miralay Kenneth Morley'e suikast düzenliyor, kaynaklarda böyle geçiyor. Sonra da kendisi kimliği belirsiz kişilerce öldürülüyor.
İşte bu olay, işgal İstanbul'undaki o gerilimi, gizli operasyonları, tehlikeyi çok net gösteriyor. Her an her şey olabilir.
Kesinlikle.
Zaten romanın arka kapağı da bunu vurguluyor sanırım. Yani o dönem İstanbul bir arenaya dönmüş, İttihatçılar, mandacılar, yani başka bir devletin himayesini isteyenler, Türkçüler, liberaller, sosyalistler,
Her telden insan var.
her telden insan, her tür fikir ve Dersaadet aydınları da bu ortamda büyük heyecanlar, tutkular, aşklar, ihanetler yaşıyor. Anlatımın böyle kronolojik gitmemesi, geri dönüşler yapması, gazete haberleri falan
Evet, o da yapıyı zenginleştiriyor.
aynen bu karmaşık yapıyı daha iyi yansıtıyor. Bir de karakterlerin çoğunun serinin diğer kitaplarından tanıdık olması var tabii. Bu da İlhan'ın kurduğu o büyük evreni gösteriyor.
Peki, bütün bu karakterler, olaylar, dönemin atmosferi, bu kaynaklardan yola çıkarak senin için en temel mesaj ne olabilir? Yani neden bu romana özellikle dikkat etmelisin?
Bence bu romanın, tabii özet ya arka kapaktan anladığımız kadarıyla konuşuyorum, en güçlü yanı, büyük tarihi, siyasi dönüşümlerin ortasında kalan bireylerin hayatlarının nasıl etkilendiğini göstermesi. İdealler, aşklar, zaaflar, ihanetler, hepsi bu büyük olaylarla iç içe geçiyor.
Hı hı.
Özellikle Osmanlı'nın sonu, milli mücadelenin başı. O İstanbul'un benzersiz, çok karmaşık, sosyal ve siyasi dokusunu anlamak için,
Bireysel hikayeler üzerinde.
aynen bireysel hikayeler üzerinden anlamak için çok değerli bir pencere açıyor gibi duruyor. Fikirler nasıl çarpışıyor, ittifaklar nasıl kuruluyor, bozuluyor.
Yani bu roman bildiğimiz anlamda bir tarih kitabı değil tabii. Ama İlhan'ın o çalkantılı döneme dair derinlemesine bir yorumu, kaynağın da altını çizdiği gibi İlhan olayları peş peşe sıralamıyor. Daha çok olaylar arasındaki o neden böyle oldu sorusuna odaklanıyor. Yani tarihsel süreçlerin mantığını çözmeye çalışıyor, karakterleri aracılığıyla. Geçmiş bugünü nasıl şekillendirdi, onu göstermek istiyor adeta.
Bu ilginç çünkü kaynak Turgut Gögebakan'ın analizine atıfla İlhan'ın klasik tarihsel romancılardan ayrıldığını söylüyor. Geçmişle bugün arasında sürekli bir köprü kuruyor sanki. Bir tür diyalektik bağ arıyor, zıtlıkların çarpışması gibi.
Evet, roman İstanbul'da geçiyor, İzmir'in işgali gibi çok kritik bir anla açılıyor ama
Ama hemen 1909'a dönüyor değil mi? Karakterlerin köklerine iniyor.
aynen öyle. Mesela İttihat ve Terakki üyesi Abdi Bey karakteri var. Yani dönemin etkin siyasi gücü, onun üzerinden imparatorluğun son demlerini, içerideki ve dışarıdaki çatırdama nedenlerini görüyoruz. İlhan, kaynağa göre Abdi Bey gibi figürlerle İttihatçıların yönetimdeki bazı hani açmazlarını sergiliyor. Ama Münif Sabri gibi başka karakterlerle de İstanbul'dan Anadolu'daki milli mücadeleye, yani bağımsızlık direnişine uzanan destek köprülerini gösteriyor.
Anlıyorum. Yani bir yandan çözülüş var, diğer yandan yeni bir direnişin işaretleri. Bir nevi madalyonun iki yüzü gibi.
Tam olarak öyle.
Peki imparatorluğun içindeki bu çalkantılar yaşanırken dışarıdan etkiler ne durumda? Kaynağınız Alaman Ziya karakteriyle Alman etkisine dikkat çekiyor sanırım.
Hı hı. Burası gerçekten katmanlı. Alaman Ziya, Neveser karakterinin babası ve onun üzerinden 2. Abdülhamit döneminde tavan yapan Osmanlı-Alman ekonomik ilişkileri masaya yatırılıyor.
Şu meşhur demiryolu projeleri o zaman.
Aynen, Rumeli, Anadolu, Bağdat hatları detaylıca anlatılıyor. Kaynak diyor ki İlhan, bu yakınlaşmanın İngiltere ve Fransa gibi diğer büyük güçlerle rekabeti nasıl kızıştırdığını ima ediyor. Ve tabii Birinci Dünya Savaşı'na giden yolda Osmanlı'nın paylaşılma endişesinin nasıl kilit bir rol oynadığını da.
Yani savaşın nedenlerinden biri olarak bunu görüyor.
Öyle ima ediyor diyelim. Hatta karakterler arasında şöyle konuşmalar geçiyormuş. Tanzimat'ta İngilizlere, Abdülhamit devrinde Almanlara yaslandık.
Vay canına. Demek işin içinde sadece siyaset değil, demiryolları üzerinden dönen büyük ekonomik ve diplomatik oyunlar da var. Bu döneme bambaşka bir açıdan bakmamızı sağlıyor.
Kesinlikle.
Peki, farklı ideolojik duruşlar, mesela Ahmet Ziya karakteri ve sosyalist akımlar nasıl yer buluyor romanda?
O da çok kritik bir nokta bu.
Neveser'in kardeşi Ahmet Ziya, dönemin işçi hareketlerini ve sosyalist düşünceyi temsil ediyor. Ona göre bağımsızlık mücadelesi emperyalizme karşı işçi sınıfı öncülüğünde verilmeli.
Farklı bir bakış açısı yani.
Tabii, kaynaktaki Gönüldan Esemelli Söker analizine göre İlhan bu karakterle Türk solunun kökenlerine, halkla ilişkisine dair meseleleri kurcalıyor, ta 1909'dan başlatarak ve bazı tarihsel tartışmaları da gündeme getiriyor. Ahmet Ziya üzerinden sosyalistlerin tam bağımsızlıkçı tavrı vurgulanırken bir yandan.
Evet.
Bir yandan da Kemal Tahir'in tezlerini anımsatan şeyler söyleniyor. İttihatçılar içinde İngiliz, İtalyan etkileri olduğu, işte Mason lojaları falan veya milli mücadelenin Batı'yla Bolşevik Rusya arasında bir tampon bölge yaratmak için kontrollü bir şekilde başarıya ulaştırıldığı gibi iddialar.
Bu tampon bölge tezi oldukça çarpıcıymış. Peki İlhan bunu doğrudan savunuyor mu yoksa...
Kaynak diyor ki İlhan bu tür tezleri doğrudan savunmaktan ziyade Ahmet Ziya gibi karakterlerin ağzından aktarıyor. Yani dönemin karmaşık siyasi atmosferini ve farklı bakış açılarını yansıtıyor aslında. Bu iddiaları bir olasılık veya tartışılan bir görüş olarak sunuyor, okuyucuyu düşünmeye itiyor daha çok.
Anladım. Yani amaç o dönemin ne kadar çok bilinmeyenli bir denklem olduğunu göstermek.
Aynen öyle.
Yani İlhan bize hap bilgiler vermek yerine dönemin tüm karmaşıklığını, siyaset, ekonomi, sosyal hayat, işçi sorunları, yoksulluk, farklı grupların durumu, hatta eğlence hayatı gibi detayları karakterlerin gözünden yaşatarak adeta bir laboratuvar sunuyor.
Tam olarak öyle. Roman İstanbul'un penceresinden bakarak o 10 yıllık 1909-1920 çalkantılı sürece dair müthiş bir panorama çiziyor. En tepedeki siyasetten sokaktaki insanın gündelik derdine, uluslararası entrikalardan farklı toplumsal kesimlerin yaşam mücadelelerine kadar her şeyi kurgunun potasında eritiyor. Tarihi analiz etmek ve sorgulamak için bir araç olarak kullanıyor.
Peki tüm bu analizlerden simene çıkan temel çıkarım ne oldu? Attila İlhan'ın Dersaadet'te Sabah Ezanları bize neyi anlatıyor en temelde?
Bence en temel çıkarım şu, bu roman bir imparatorluğun çöküşü ve yeni bir mücadelenin doğuşu gibi devasa bir tarihsel kırılmayı ele alıyor ama sadece olayları listeleyerek değil, olayların arkasındaki insan hikayeleriyle, çatışan ideolojilerle, ekonomik çıkarlarla, uluslararası güç dengeleriyle birlikte çok katmanlı bir şekilde anlamaya çalışan iddialı bir girişim.
İlhan tarihi size tek doğru üzerinden değil, farklı seslerin ve tartışmalı yorumların iç içe geçtiği bir alan olarak sunuyor.
Çok net ifade ettiniz. O zaman dinleyicimizin üzerinde düşünebileceği son bir fikirle bitirelim mi bu derinlemesine incelemeyi?
Elbette. Şunu düşünebilirsiniz belki. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri veya milli mücadeledeki dış etkiler gibi hala hararetle tartışılan konular var, değil mi? Bunları kuru bir tarih metni yerine İlhan'ın yaptığı gibi farklı karakterlerin gözünden, onların kişisel dramları ve fikirleri üzerinden okumak, sizin o döneme ve tarihin kendisine bakışınızı nasıl etkiliyor? Kurgu, gerçeği anlamada bize nasıl farklı bir kapı aralayabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.